Günaydın çocuklar. Sözcük türleri, sözcük türlerinde yedinci sınıfta karşımıza fiiller ve zarflar gelecek, e, geldi biliyorsunuz. Bunu derslerde de anlattım. E, Türkçe'de sekiz tür sözcük var. Bunların yedi tanesi isim soyludur, bir tanesi fiil soyludur. Nedir bunlar? Şöyle bir baktığımızda isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil. Bunların yedi tanesi isim soylu. İsim soylu ne demek? Tek başına yüklem olamazlar. İsim soylu sözcükler ek fiilin yardımıyla yüklem olurlar. Ek fiil nedir? Ben öğretmenim. Oradaki im eki ek fiilin geniş zamanıdır. Sen, siz öğrencisiniz dediğimde öğrencisiniz e, burada ek fiilin geniş zamanıdır, ikinci çoğul şahsıdır. Yani ek fiilin yardımıyla yüklem olabilirler isim soylu sözcükler. Ben de annem gibiyim dediğimde bakın gibinin edat olduğunu biliyorsunuz. Benzetme edatıdır. Gibiyim yine ek fiilin yardımıyla yüklem olmuştur. Yargıyı üzerinde toplamıştır. Bu kelimelere şöyle bir bakalım. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil. Bunların sekiz tane sözcüğün, hani size derste anlatırken söylüyordum. Bir annenin sekiz tane çocuğu var. Diyelim ki yedi tanesi erkek, bir tanesi kız. Burada yedi tane erkek olanlar isim soylu sözcükler. Ek fiilin yardımıyla yüklem oluyorlar. O tek başına fiil olan fiil de e, fiil soyludur. Tek başına yüklem olabilir. Yani ek fiile yardımı olmadan zam, şahıs ve zaman eklerini alabilir. Şimdi burada bizim konumuz fiiller. Fiiller. Yedi tür sözcük. Bunlar da beşte ve altıncı sınıfta öğrendiniz. Bu yılda zarfları ve fiilleri öğreneceksiniz. Fiillerden başladık çünkü zarfı anlayabilmeniz için fiili bilmeniz gerekiyor. Fiilden önce zarf geliyor. Fiili çok iyi anlarsanız zarfları da anlayabilirsiniz. Fiiller ne dedik? İş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. İş, oluş, hareket bildiren. Nedir? Koşmak, uçmak, ağlamak, gülmek, oturmak. Yani söylediğimiz zaman hepsi bakın mastar halinde. Ama ben bunu, bu fiilleri cümlede çekimli hale getirebilirim. Zaman ve şahıs eki getirebilirim. Mesela yazmak fiiline yazıyorum. Bugünlerdeki, bugünlerde duygularımı, düşüncelerimi bir kağıda yazıyorum. Burada yazıyorum dediğim zaman e, yazmak şimdi fiil kökü, yor şimdiki zaman, um da birinci tekil şahıstır. Yani çekimli hale geldi artık. Cümlede bir yargıyı bildirdi. Ama bunlardan önce, zaman eklerinden önce size bir fiilin anlam özelliğini anlatmam gerekiyor. Fiilin anlam özelliği dediğimiz zaman bir fiil ya iş bildirir, ya durum bildirir yahut da oluş bildirir. İş, e, kılış fiilleri diyoruz. Birincisi bu, iş kılış fiilleri. Bu e, fiillerde cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen başka bir varlık mutlaka vardır. Mesela e, En basit hepinizin bildiği bir cümleden başlayayım. Seni seviyorum ben. Seni seviyorum. Burada onu seviyorum, seviyorum sözcüğünün başına onu sözcüğünü getirdiğim zaman bakın anlamlı oluyor. Seni seviyorum. Kim? Ben. Kimi seviyorum? Seni. Orada öznenin yaptığı işten etkilenen bir varlık var. Mesela e, kitap okuyorum. Bol bol kitap okuyorum. Okuyorum kim? Ben. E, e, burada ne, neyi okuyorum? Kitabı okuyorum. Okumak fiilinin başına onu'yu getirdiğimiz zaman da onu okuyorum anlamlı bir sözcük oluyor. Demek ki e, e, şeylerde, cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen bir varlığın mutlaka olması gerekiyor. Öznenin yaptığı işten etkilenen varlık. Bunu da cümlede geçirmeyebiliriz. Mesela e, yazarım. E, ay, gece uyumadan önce yazarım dediğim zaman bakın nesneyi cümlede kullanmadım. Ama yazmak fiili nesne geçmiyor diye e, iş kılış fiili değil anlamında değil. Burada yazmak fiili yine iş kılış fiilidir. Çünkü onun sözcüğünü alabiliyor. Sadece ben cümlede söylememişim. Ee, her akşam yatmadan önce yazarım dediğim zaman onu yazarım. Yani not yazarım, kitap yazarım, günlük yazarım diyebilirim yani. Orada onu sözcüğünü alabiliyor. Yazmak fiilinin biz iş kılış fiili olduğunu oradan anlayabiliriz. İlle de cümlede nesnenin geçmesi gerekmiyor. İlle de öyle etkilenen varlığı söylememiz gerekmiyor. İş kılış fiillerini anladınız. İkincisi durum fiilleri. Durum fiilleri kesinlikle içinde bulunduğumuz durumu anlatır. Eylemi anlatır. Şu an oturuyorum. Oturuyorum bakın. Oturuyorum. Ders anlatırken oturuyorum. Oturmak, onu oturuyorum diyemiyorum. O zaman bu nedir? Durum fiilidir. Gülüyorum, gülmek, gülmek. Gülmek fiili durum fiilidir. Ee, arkadaşları güldü. Onu güldü diyemem bakın. Ona güldü diyebilirim ama onu güldü diyemem. Burada e, kesinlikle bu fiil, e, fiilde e, öznenin yaptığı işten etkilenen bir varlık yok. Yani nesne yok. Onun sözcüğünü alamıyor fiilin başına koyduğum zaman. Gülmek, onu gülmek. Örnekleri çoğaltabiliriz. Her sabah e, yürür, her sabah yürür. Burada onu yürür diyemem. E, yürümek fiili kesinlikle durum fiilidir. Yine aklımıza gelsin ne söyleyebiliriz? Konuşmak e, yok. Konuşmak iş fiili olur. Yürümek, gülmek, e, oturmak, hastalanmak, yine ağlamak, onu ağlamak diyeme, diyemeyiz. Yani onun sözcüğü gelmeyecek.
Yalnız oluş fiillerinden de farklı olması gerekir. Oluş fiillerinde ne var mesela? Oluş fiillerinde bir durumdan bir duruma geçme ve bizim yaptığımız işten etkilenen bir varlık zaten yok. E, kendi haline ki bizim irademiz dışında gelişen bir eylem bu. Mesela ne diyelim? E, elmalar çürümüş. Buradaki çürümek fiili oluş fiilidir. Çünkü e, çürümek sözcüğüne, eylemine bizim bir katkımız yok. Bizim irademiz dışında gelişmiş bir eylem bu. Çürümek eylemi. E, kesinlikle çürümek eylemi e, burada oluş fiilidir. Yine düşünelim, çiçekler solmuş. Çiçekler solmuş. Burada solma eylemi kendiliğinden olan, susuz kalan çiçek solmuş. Kendiliğinden oluşan bir eylem durumunda. Yine çiçekler açmış, baharda çiçekler açar. Burada açmak eylemi bizim irademiz dışında. Ee, küflenmiş, limonlar küflenmiş, küflenmek eylemi. Yine e, bu uzun yıllar deniz kenarındaki evdeki demirler e, küflenmişler, paslanmışlar. Demir paslanır, paslan, paslanmış. Buradaki paslanmak eylemi oluş eylemidir. Ee, şimdi ne yaptık? Başa döndüğümüzde fiilde anlam özellikleri dediğimiz zaman fiilin anlamlarında bir iş kılış fiilleri, iki durum fiilleri, üç oluş fiilleri. Bunları birbirinden ayırmanız gerekiyor. Çok net olarak ayırmanız gerekiyor. İş kılış fiillerinde kesinlikle bizim irademiz var. Durum fiilinde bizim irademiz var ama nesne yok. Oluş fiillerinde de kesinlikle irademiz dışındaki fiiller. Teşekkür ederim.